Hepinize cennetten selamlar dostlarım. Sizlerle birlikte e, birazcık eFootball oynayacağım. Uzun zamandır eFootball gelmiyordu ya. Bir aydır eFootball çekiyordum. Artık çekeceğim abi. Çünkü eFootball'un gidiş eFootball artık çok fazla moda olmadığı için bir ay ara vermiştim. Daha çok Minecraft videolarına yöneldim. Çünkü Minecraft'larımız da çok izleniyordu. Ama Brawl Stars Brawl Stars'ta yükselişlerimiz de gelişiyordu. Yükselişlerimiz de gelişiyordu. Hello Neighbor bir etki vermiyordu ama ben çekiyordum. Artık karşılığını alacak videolar yapacağım. Böyle My P U B G, yakında P U B G videoları gelebilir yani isterseniz. İsterseniz yakında P U B G videoları çekeceğim. P U B G'de iyi oynarım bu arada. Şimdi ben ligime gireyim. Ligim. Mücadele. Neyse onayla burasını önemli değil diyorum. Ve geçiyorum. Bakalım geliştirmiş nasıl? Ben bunu giyeceğim. Ama bunu giysin. Biz evde oynayalım ki daha iyi oynayalım. Evde oynarsak daha iyi oynuyoruz biliyorsunuz. Hadi. Hatay Spor versus Fenerbahçe maçı geliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Dostlar yakında artık video çekmelerim daha çok. Yılmaz. Şimdi Palmer aldı. Palmer. İsmini bilmediğim oyuncu. Palmer. Koko. Kaka. Kaka geldi. Koko. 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 Kaka. Kaka. Palmer. Şimdi Nunes. Şimdi Kaka. Nunes alamadı. Kaka al. Kaka. Kaka'ya ver. Kaka al. Olmaz mı o topu? Kaka kaptırdı. Ben Kaka'yı oynayacağım bu maçı. Çünkü Kaka'nın gitme süresi az. Bir de ki kendisi iyi oyuncu. Kaka. Kaka. Hayır. Dışarı. Kaka atamadı o golü.
Yine şu an kardeşler. Yılmaz, Palmer yürü. Palmer koşuyor. Şu an bilmediğim oyuncu Nunes. Rivas. Jorginho. Foden. Foden'ı aldık. Jorginho. Palmer. Şimdi Nunes. Jorginho. Palmer. Durun. Kaka on beş numaraydı. Krusty gol. Golümüzü atıyor. Atıyor. Güzel oluyor. Güzel bir gol atıyoruz. Michael'ın ne yazık ki Michael'ın kanalı kapandı dostlar. Ama benim videolarımda Michael'ı göreceksiniz yani. Hatta Michael'la bir sürü video çektik yani. Git izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz videolarımı. Rivas, Palmer, Nunes, Kaka, Nunes, Foden, Palmer, Palmer ve gol. Palmer. Bir yandan da maçımızı oynuyoruz. Bastoni. Şimdi Nunes. Nunes verdi Foden. Foden'a. Şimdi Nunes. Şimdi verdi Kaka. Kaka. Kaka alamadı. Vuramadı alıcı. Hocam bizim. Hocam bizim bizim. Hocam bizim. Kalecinin suçu kalecinin. Heh. Hadi be. Jorginho. Jorginho batarsın sen. Hadi. Jorginho tutamadı. Marquinhos. Palmer. Nunes atamadı. Şuradan alıcı. Şimdi Jorginho koş. Jorginho koştu ve aldı. Kaka. Kaka gidiyor. Kaka koştu. Kaka coştu. Kaka. Kaka. Kaka böyle hiç oynamazdı. Kaka. Kaka golünü attı.
Hı?
Kaka. Kakamız. Şimdi beş atar mıyız? Gelin.
There will be three minutes added time.
Gençler. beş atar mıyız ya? Bence atarız. Kaka. Kaka. Depara bas. Depar. Koş. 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 Kaka. Ve gol. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Free kick golünü atıyor. Free kick dostlar, bakın bakın. Bunu izleteceğim size. Buradan geliyor. Adam oradan atıyor.
The goal scorer for Fenerbahce.
Adamın yeteneklerine bak ya. beş sıfır. Üzücü gitmiyoruz. sekiz tane şut çekmişiz.
So that was the first half.
Dostlar şuna bakın.
We believe the boys can turn it around.
Palmer'i de.
Of course they will.
Palmer'i şurada oynatıyoruz. Oynatacak. Yani şu an durun. Foden Foden'ı Foden'ı burada oynatalım. Daha iyi bir oynayış gösterelim. Palmer'i aldık.
Substitution.
Adam orada koştu. Foden. Uy. Kaka. Kaka ve gol. İkinci uzaktan. Adam ikinci uzaktasını da attı. Gördünüz, golü izleyenler görsün. Şimdi Yılmaz. Alalım Messi'yle. Jorginho. Hadi Nunes. Şimdi verdi. Yılmaz'a verdi ama. Yılmaz kaptı. Foden. Foden aldı. Jorginho. Durun. Kaka'ya vermem lazım. Kaka nerede lan? Lan Kaka orada. Ama Foden. Foden atıyor. Foden ben de iyiyim diyor. Yerini değiştirdik adamın. Adam oynayışını gösteriyor. Adamı oyuna aldık.
The goal scorer for Fenerbahce after fifty-four minutes is number forty-seven, Phil Foden.
Kaka. Adam oynayış gösteriyor yani. Ama dostlar, bizim oyuncuların bir önemi yok. Önemli olan oyunu oynamak.
Foden. Allah. Kaka. Koko. Oğlum. Hı, hı, hı. Hadi. Kaka. Kaka burada da atarsın be.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Kaka burada da atarsın. Atamazsan yani. Kardeşler de kurtarır yani seni. Duda. Peki. Dostlar başka bir salona geçtim. Ya bir ya. Hocam hiçbir şey yok ya alıcı. Alıcı kaptırıcı. Alı, kaptırdık ya. Kayarım ben. Kay. Şimdi alıcı. Şimdi aldık. Şimdi. Kaka. Dur topu. Uf, oradan da alır mıyız be? Nunes, Foden, Foden, Kaka. Ortadan atacaktım.
Substitution on the field, number fourteen. Coming on the field is number twenty.
Şuradan ortaya alayım. Lila Razu, Marquinhos, Messi. Messi vuramadı. Çünkü adamın elinden top gitti. Şimdi şurada atak. Gol! Kaka! Beşinci golünü atıyor. Sekiz tane golden beş tane gol. Kaka atıyor. Kakamız.
The goal scorer for Fenerbahce after seventy-seven minutes, number fifteen, Kaka.
Adamın bize attığı yok. Adam oynadığı yok. Adam oynamıyor dostlar. Yani ben de alayım yani. Bir zahmet. Allah. Topu kayır bak. Topu kayır neyse. Hmm.
Oğlum Kaka. Kaka. Yürü Kaka. Kaka. Verdi pasını. Messi. Messi sen ne yaptın Messi ya? Kaka ne yüzü? Kaka öyle pas attı. Lan alıcı. Kaka. Kaka git. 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 Koş koş. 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 Jorginho sen de koş. Jorginho. Rüdiger. Bastoni.
There will be five minutes added time.
Gel. Hadi depar. Deparı bastım. Foden. Foden ve gol. Foden. Benim de ikinci golümü de atayım. Diyor. Ve golünü atıyor.
The goal scorer for Fenerbahce, number forty-seven, Phil Foden.
Adam.
Substitution on the field, number twenty-two, coming on to replace him is number two.
Adam. Şimdi koş. Nunes. Nunes. Koş. Nunes. Nunes ve gol. on sıfır. on sıfır. Bu maçı da alırız yani. on sıfır yaptım. Bu maçı alacağız. İnandım. İnandım oğlum, inandım. Kaka maçın oyuncusu oluyor. Ve topu alıyor. Kaç dakika olmuş? on dört dakika. Hı. Evet dostlar. Geçiyoruz. Şimdi Beşik Hatay birinci sıradayız şu an. Bir dahaki futbol bölümünde Samsun Spor'a karşı oynayacağız. Samsun Spor'dan sonra liglere bakalım. Samsun Spor'dan. Adana Demirspor, Fenerbahçe versus Trabzonspor. Ondan sonra Kasımpaşa versus Fenerbahçe, Fenerbahçe versus Kayserispor, Alanyaspor versus Fenerbahçe, Fenerbahçe versus Fatih Karagümrük, Beşiktaş, Beşiktaş versus Fenerbahçe Büyük Derbi, Beşik Fenerbahçe versus Sivasspor, Pendik Spor versus Fenerbahçe alır. Onu alacak büyük ihtimal. Çok büyük. Hemen alırız onu. Fenerbahçe Fenerbahçe Sadece Çaykur Spor. İstanbul İstanbul'a karşı oynayacağız ve Galatasaray'a karşı büyük derbi yapacağız. Diğerlerini de yaparım.
Kupa kaldır. Ondan sonra da kupa kaldırırız. Sonra da evet dostlar, bu videodan bu kadar olsun. Daha fazla böyle eFootball videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like gelsin mi? Gelsin. Dok on like gelsin. Görüşürüz. Bay bay.